Vefatıyla Türkiye'yi yasa boğan Ferdi Tayfur'un mirasıyla ilgili tartışmalar sürüyor.
Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar, elveda ey gençliğim, elveda geleceğim, elveda.
Arabesk müziğin usta ismi Ferdi Tayfur'un mirasında adı geçmeyen çocukları Tuğçe Tayfur ve Timur Turan Bayburt, vasiyetnamenin iptali için dava açtı.
Huzurum kalmadı fani dünyada.
Davanın ikinci duruşması önceki gün Marmaris 1. Sulh Hukuk Mahkemesi'nde gerçekleşti. Mirasçılar ilk duruşmadaki beyanlarının devam ettiğini bildirdi. Vasiyetnameye itiraz eden Timur Turan Bayburt'la Tuğçe Tayfur da beyanlarını yineledi. Duruşma 28 Mayıs'a ertelendi. Davanın ertelenmesinin ardından Tuğçe Tayfur sosyal medyada ilginç bir açıklama yaptı. Miras nedeniyle babasının yeğeni Şirin Gözalıcı ve diğer akrabalarıyla kavgalı olan Tayfur şu ifadeleri kullandı. Marmaris'teki davadan seke seke İstanbul'daki davaya gelen Edi ile Adana Barosu'ndan İstanbul'a gelen Büdü girdikleri davadan bir haber, arkalarına baka baka geri dönüyorlarmış. Ben mi? Haziran'da doğum yapacağım. Temmuz gibi başlarım konserlere. Çıkış parçamı da babamın şarkılarından birini yaparım. Kiminiz söyleyin, kiminiz çalın olduğunuz yerde.
Huzurum kalmadı fani dünyada.